Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yakın anlam kelime çalışması yapalım mı? Arkadaşlar, yakın anlam adı üstünde. Benim aklıma gelen ilk kelimeleri yazıyorum. Aynı listenin farklı kelimelerini sizden bekliyorum. Haydi başlayalım. Strange nedir arkadaşlar? Tuhaf demek. Weird yazmak istiyorum. Bir sürü tuhaf anlamındaki kelimelerimiz var değil mi yakın anlam? Yorumlara sizden bekliyorum. Enormous, büyük, dev, devasa, gigantic. Enforced, zorunlu, required. Required. Immediate, ani, hemen, sudden. Fixed, istikrarlı, sabit, stable. Numerous, bol, çok, plenty. Amazing, muhteşem, harika, brilliant. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.